Evet işte oluyor hadi. Hı? İşte gerçekten oldu. Kömür taşı. Oley be oley. Hemen bir tane usta çağıralım da şuraya güzel bir fabrika yapsın ya. Çok büyük olmasına gerek yok zaten. Taşla istediğimiz kadar üretebileceğiz ha. Çok güzel oldu ya. Hemen çağıralım da şuralara bir yerlere artık fabrika yapsın. Dur ya ben en iyisi çağırmaya gideyim şu tarafa doğru. Hadi hadi Allah'ım sonunda be biz de zengin olacağız sonunda. Heh, gel Hasan Usta gel. Bizimkiler de orada zaten. Gel, gel Hasan Usta. Gel. Evet Hasan Usta. Buranın daha düzenli gözükmesi adına fabrikayı tam şu köşeye bir yere istiyorum. Şunların işte kesişim noktasında tarzı bir yerde olsun. Bir de artık yeni bir ev istiyoruz. O da tam fabrikanın yanında olsun. Olur mu? Ne dersin Hasan Usta? Şu kısım bence iyi. Ne dersin sen bu duruma? Allah olur zengin. Mekan da müsait duruyor zaten. Buraya yaparız. Neyse siz isterseniz içeri geçin. Ben yapmaya başlayayım. Tamamdır Hasan Usta. Sen yapmaya başla. Biz de evde biraz oturalım olur mu? Olur. Tamamdır Hasan Usta. Sen git eee, orada yapmaya başla artık. Bitince de zaten bize haber verirsin. Ondan sonra bir de bu evi de yıkarsın. Biz sana zaten maaşını vereceğiz. Merak etme. Tamam. Hadi sen başlasın usta. Biz gidelim. Fakir, Mehmet, hadi gelin içeri giriyoruz. Gelin benimle. Hasan Usta ne oldu? Bir şey mi diyeceksin? Evet zengin. Maaşı hemen vermene gerek yok istiyorsan. Anlaşılan para kaynağınız yok. Şu fabrika yapayım biraz para kazanın ondan sonra verirsin sıkıntı değil. Allah çok sağ olasın usta ya. Çok teşekkürler. Önemli değil zengin. Neyse ben başlayayım artık. Olur Hasan Usta. Hadi sen başla. Ay, ah, ben de biraz dinleneyim orada. Aa.
İşte sonunda bu fabrikayı bitirdim. Bence gayet güzel oldu ya. Yol da yaptım. Bence gayet güzel. Zenginin bu şekilde seveceğini inanıyorum. Evet. Şuraya koyduğu anda taşı bunlar çalışmaya başlayacak ve gelecek. Güzel güzel. Işıklandırmasını da yaptık. Artık şu zengin evini yapmaya koyulayım. Oh be, bayağı bir yaptık. Evet evet, buraları bayağı bir tamamladık. İlk katın her yeri bitti sayılır. Sadece camları var. Bir de yerleri daha yapmadık. Neyse. Buraları da zaten artık yavaş yavaş yapıyoruz. Böyle yapmaya devam edeyim en iyisi.
Koyalım. Şöyle koymaya devam edelim. Oh be, sonunda bitirdim. Zengin umarım beğenir ya. Gerçekten güzel oldu ev. Böyle dıştan bir daha bir bakayım. Evet evet ya, hem büyük hem güzel. Merdivenleri de koyduk mu birazdan içini zaten onlar yaşayacak. Onun benimle alakası yok. Vallahi güzel ev yaptım. Neyse dur zengine haber vereyim. Bakalım kapıyı. Zengin! Zengin! Hı, işte orada. Zengin, evi yaptım. Gelin bakın istiyorsanız.
Ne? Gerçekten bitirdin mi Hasan Usta? Hı? Vay be. Gerçekten muhteşem olmuş. İşte fabrikada burada. Hasan Usta gerçekten çok iyi olmuşlar ya. İki katlı, devasa. Evler çok iyi olmuş. Blok seçimi falan da çok iyi ya. Gerçekten muhteşem Hasan Usta. Şöyle gideyim bir de buraya da bakayım. Evet. Çok iyi ya. Şuraya koyduk mu taşı? Buralardan kömür gelecek ha. Çok güzel ya. Çok güzel. Gerçekten iyi oldu. Hasan Usta işini çok iyi yapıyor. Hasan Usta. Seni bırakmayacağız, merak etme. Sen daha bize lazımsın. Burayı büyük bir şehir yapacağım. Çok zengin olacağım ve burayı büyük bir şehir yapacağız. Sen de bize yardımcı olacaksın Hasan Usta, merak etme. Çok iyi olmuş ya. Hasan Usta. Vallahi inceledim. Eline sağlık. Bütün yerler çok güzel olmuş. Paranı da dediğin gibi biraz daha beklersen hemen kazanıp sana ödeyeceğiz Hasan Usta, merak etme. Daha seninle bir işimiz yok. Bu evi de biz yıkarız zaten. Onu da senin yapmaya gerek yok. Akşam oldu. Sen de artık evine git. Hadi görüşürüz Hasan Usta. Güzel ya, güzel. Siz niye gelmiyorsunuz ya? Burada duruyorsunuz öyle. Cevap versenize. Hey! Neyse. Şakanız bitince haber verirsiniz. Ve gideyim. Evet. Fabrikada birazcık çalışalım ki Hasan Usta'nın parasını ödeyelim en iyisi. Aynen. Şuraya koyayım da çalışsın. İşte çalışmaya başladı. Oh. Hırsız kömür. Şuna bak. Fabrikalar üretim yapmaya başladı. Güzel. Bir sürü kömürümüz olacak. Bu kadar yerin maliyeti sekiz tek kömür olmuş. Hemen biriktirip Hasan Usta'ya ödeyeceğim. Neyse ben bunları biriktireyim. Yarın da Hasan Usta'ya öderim en iyisi. Aynen ya, biriktireyim. Ay geceden beri çalışıyorum ya. Sonunda sekiz tek yaptım. Bir gideyim de Hasan Usta'ya vereyim.
Heh, Hasan Usta da gelmiş zaten, çağırmıştım. Evet Hasan Usta, anlaştığımız gibi paranı topladım ve getirdim. Al Hasan Usta, şöyle atayım hepsini sana. Al bunları sen de. Evet, konuştuğumuz gibi sekiz tek Hasan Usta. Hı, teşekkürler zengin. Evet, tam sekiz tek var. Teşekkürler zengin. Ben de vallahi sizinle daha fazla iş yapmak isterim. Hem ben kazanıyorum hem siz. Bak, size güzel bir ev yaptım. Artık sınırsız kömür üretebileceğiniz bir fabrikanız da var. Seninle çalışmaya devam edeceğiz zengin, merak etme. Neyse ben artık gideyim, gerçekten çok yoruldum. Hadi kendine iyi bak. Ha, işte Hasan Usta da gitti. Gerçekten iyi çalışmış ya, çok sevdim. Bu eve malzeme almak için biraz daha çalışmamız gerekiyor. Neyse ondan önce Fakir'le Mehmet'in bir yanına gideyim. Fakir, Mehmet, biraz da siz çalışın isterseniz. Ne dersiniz? Fakir, Mehmet, yüzüme baksanıza ya. Fakir, hala mı konuşmuyorsunuz benimle? Ya Mehmet bana niye bakmıyorsun? Kafanızı çevirmeyin yeter artık. Ne oluyor hemen söyleyin. Demek öyle. Defolun gidin, ben de sizinle konuşmuyorum. Böyle yapacağınızı bilseydim seninle kardeş, seninle de arkadaş olmazdım zaten. Keşke sizinle hiç tanışmasaydım. Neyse ben gidiyorum. Siz de kalın burada.
İşte geldim. Zengin, sana söylemiştim. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin diye. Benim büyücümü öldürmemeliydin. Bunun bedelini ödeyeceksin. Onların sana şaka yaptığını düşünüyorsun. Ama aslında benim kontrolüm altındalar. İki tane iksirle benden kurtulabileceğini mi zannettin ha? Yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Hiç merak etmeyin. İkinizi de yerle bir edeceğim. Neyse. Daha yeni başlıyoruz. Şimdilik gidiyorum. Geri geldiğimde hiç iyi şeyler olmayacak. Ben yatıyorum. Kalktığımda da artık bir zahmet şu evi kırmama yardım edersiniz ha. Hala cevap vermiyorsunuz. Neyse. Hı? Ay. <coughs> Ay ne güzel uyudum ya. Ay. Hı? Burası ne ya? Burası bizim yeni evimiz. Ama biz daha döşetmedik ki. Bu ne ya?
Allah Allah. Hı? Ne oluyor burada ya? Olamaz olamaz. Garip şeyler oluyor ya bu evde. Bu ev neden döşenmiş? Hı? Ev nerede? Olamaz. Acaba Fakirle Mehmet mi yaptı bunu ya? Onlar konuşmuyordu ki. Dur şu fabrikaya doğru bir gideyim. Ha? Burada da yoklar. Allah Allah ya. Nerede bunlar? Acaba şu üst kattaki odadalar mı? Girmedim. Şurası. Yok, burada da yoklar. Allah Allah ya. Çok garip şeyler yaşamaya başladım son zamanlarda. Olamaz. Ah işte. Bakıyorum. Olamaz ya. Ya iyi oldu da nasıl oldu bu ya? Of. Neyse. Yapacak bir şey yok. Güzel de olmuş ama bir anda böyle bir şey olması beni çok korkutuyor ya. Neyse biraz yatayım en iyisi. Fakirle Mehmet gelene kadar onları bekleyeyim. Evet evet. Oh, yatakta rahatmış ya. Ay. Hı? Bu ses de ne ya? Ne güzel yatıyordum. Sanırım fakirle Mehmet geldi. Diyeyim şöyle. Hı? Fakir, Mehmet, hoş geldiniz. Sen de hoş geldin ama sen kimsin ya? Tanıyorum, tanımıyorum ben seni. Abi o Kerem komiser. Ha. Şehrimizin artık güvenliğinden sorumlu olacak. Aynı zamanda bizi de kurtardı. Evet, size hala dargınım. Ama sizi neyden kurtardı onu anlamadım. Abi, baş büyücü vardı ya, iksirle kurtulduğumuzu zannettiğimiz. Evet. O aslında abi, biz ondan kurtulmamışız. Bize musallat oldu. Mehmet de beni ele geçirdi. Kontrolü altındaydık. O yüzden senin sorularına cevap veremiyorduk. Kerem komiser onu tuzağa düşürdü ve yok etti.
Sağ ol Kerem komiser. Arkadaşım ve kardeşimi kurtardığın için. Dedi zengin. Ay ay. Bu büyüler o zaman büyücü yaptı ha. Bir baktım evdeyim. Ev falan yok olmuş. Evet evet. Bunların hepsini o yaptı. Hmm. Anladım fakir. Neyse ya. Artık başımızdaki bütün belalar bittiğine göre isterseniz şöyle kendimize güzel bir eğlence yapalım. Ne dersiniz? Yemek yemeye ne dersiniz? Akşam yemeğine. Bence iyi olur. Bence de, bence de. Tamamdır. Hadi o zaman. Yemeği hazırlamaya başlayalım. Hadi. Güzel bir gün olacak.